Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Şimdi gene bir merhaba girişi yaptık. Elimiz tek arkadaşlar. Direkt bir beşliğe, siyah yediye, siyah ona kafa çek. Abi biz bu işi yapıyoruz. Bak ne zaman merhaba desek hep bitiyoruz. Farkında mısınız? Elden kimse açmadan 186 sayı. Bak bir tur döndü. <laughs> Tur döndürdüm dedim açmayayım böyle. Şimdi biri çift açar. Yazık olmasın. Abi çektik oturdu ya. Çok diye oturdu. Hop. Leha. 756 milyon dolar avro sterlin. Baba 187 sayı açtık ya. Olsun o kadar. Dostlar, video karşınıza çıktıysa, keşfetinize düştüyse <clears throat> lütfen bizleri takip etmeyi unutmayın. Her akşam saat 10'da canlı yayın açıyoruz. 101 Okey Plus. Hepinizi 8 gözle, 10 gözle, 20 gözle bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi böyle bakın. Bu halde kaç sayı var? Eğer kazanırsak gene paylaşacağım bunu da. Görüşürük.